İran yemeği yaparım, sen Türk yemeği yani.
Normalde Normal.
Kapatıyorum.
Ama içeriye
İnsta öyle olmuyor işte.
Ossi abi teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Ne hissediyorsun yeni yaşında?
Teşekkür ederim bebeğim. Vallahi çok iyi hissediyorum ya.
Planlarından bahset bize.
10 numara planlarımız var. Bu sene biz 10 numara.
<laughs> 10 numara. <laughs>
Hayatımız inşallah daha 10 numara olacak.
Tamam o zaman ben bunu yarın hallederim.
İnşallah. Yeni dileğinden bize bahsetmek istemezsin herhalde.
Başka istediğin var mı?
Dişlerimin biraz daha beyaz olmasını diliyorum. <laughs>
Tamam, bu da çok güzel. Ama bu bunun
Cam gibi.
Yani diş beyazlatma işlemi yapmak istiyorum Allah'ın izniyle
kadar değil, bu daha iyi.
Ha.
bu yaşımda.
Evet, bu ağrı kesici senin derdin için bu iyi yani.
Yemek.
Seni acı iyileştiriyor.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar burada olduğunuz için valla sağ olun. Kaç oldun? Boş ver ya kaç olduğumu.
Bak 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 bak.
Annesini göster.
Ne yapacaksın sen annesine?
Evet, bu çok. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu hepsinden daha iyi.
Ergin abi teşekkür ederim.
Bu da arkadaşlar yani çok kimyayı
3 kere atıp sildim ya, bok
Oğlum ne kadar değişik bir
şeylerden
oldu değil mi?
şey lan. Doğum günü ne kadar değişik bir şey lan.
Oğlum abi yani
Evet.
baharatlardan ana bir ilaçtır.
akışı bozuyorsun ya. Yapma bunu.
Pembella teşekkürler. İyi ki doğdun güzel adam. Teşekkür ederim. O zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Yağ da vardı.
Bilmem ki valla. Sabaha kadar yayın yapasım var biliyor musun?
Valla.
Hı.
Yağ da istiyor musun?
Doğum günün kutlu olsun.
Çok güzeldi ama biraz sesini
Teşekkürler. İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun
Bilen dişleri nasıl?
üstüne de sıcak bir şey bağlayacaksın.
aşkım. Nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun.
Seni çok seviyorum.
Sabah istediğini
Hep sen ol yanımda.
yani mükemmel bir şey göreceksin.
Evet.
Bir aydan sonra yani
Roj buna te piroz be.
tamam, bir tanesini getirdim. Tamam.
Kardeş tabi daha loka. Dilara aşkım dedi. Öyle diyor arada kendi kendine eğleniyor.
Ya neden değil seksin?
Kapatıyorum ben yayını.
Geri zekalı. Kendi kendine.
Evet.
Ne diyorsun ya öyle işte. Yani her öyle Buse'ye falan da diyor.
Evet.
Neyse. Ben yayını kapatıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aynen.
Kendinize çok dikkat edin.
Tamam, söylerim getirirler yani. Bir tane arkadaşım vardı.
Daha güzel bir doğum günü yayını yaparız bence.
Bir de eczanesi
Evet bence de.
Arkadaşlar
vardı.
Serra teşekkürler.
İran'da ilaç getiriyor.
teşekkür ediyoruz hepinize
İran'da da satıyor.
Sizi
yeni
Her şey
çok seviyorum.
yayınınız.
Dilara,
Eksik olmayın.
vardı orada.
Dilara.
Onu söylerim, yarın alırım.
Hadi el sallayın da kapatayım.
Gözüm
Rica ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Aynen. Ben
Yeni yaşın kutlu olsun.
Hayır. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Bitti bitti.